Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep karşımıza tanghulu diye bir şey çıkıyordu. Biz de onu denemeye karar verdik. Acaba tadı nasıl? Dur, <laughs> hangisini alsam?
Neler kullandık?
İlk önce bir, bir su bardağı şey, ay bir su bardağı şeker, bir, bir de bir yarım su bardağı su.
Bir bardak şeker, su kaynattık.
Bir de soğuk su lazım. Ve istediğiniz meyvelerle şöyle çöp şişe getiriyor, geçiriyorsunuz. Şimdi ben ilk önce çilekte denemek istiyorum.
Evet Aselcim, önce bezi tut, bezle, bezle tut.
Bunu ben de dinlemek istiyorum güzel.
Çünkü o çok sıcak. Evet, Elisa da deneyecekmiş.
Anne ben de dinlemeyi.
Birazcık daha.
Anne ben de. Ben de.
Bence tamam Asel. Şimdi hemen soğuk suya.
Anne ben de.
Şak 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 şak.
Tamam Elisacığım, sana da yardım edeceğim.
Anne.
Kameraya değdim.
Gel. Çık.
Ne?
Elisa da batırsın. Bence bu kadar yeter Asel.
Anne.
Onu kenara al, o beklesin.
Niye?
Hemen değil.
Buraya koy, bence o donacak.
Anne burası dondu.
Tamam, oraya koy, donsun.
Orasını yiyeceğim.
Devam et.
Devam ediyorum. <laughs>
Bence hepsini de yeme yani öyle. Sırf şeker yedin şu anda. <laughs>
Anne ben ne yedim ya?
Hadi de o kadar abarttı.
Elisa sence sanki boş yiyormuşsun gibi ama.
Aa anne bu.
Anne bu dönmüyor.
Elisa o kalsın annem, ona karışma. Döner annem.
Anne ben bademedim işte bunu.
E, dönmüyor işte.
Batırıp geri al.
Eh, birazcık kötü bir. Dın dırı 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 dın dırı. Dırı dırı dırı. Dırı dırı dırı. Anne sen şunu bir birazcık şeyden sonra geri devam ediyoruz.
Hemen hızlıca. Şekerimiz soğumuş olabilir.
Bakın. Şimdi bir daha yiyeceğim.
Çevir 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 çevir.
Elisa çekilsene.
<laughs>
Oldu mu sence?
Bilmiyorum, koy oraya.
Birazcık daha çevirelim.
Bir sonraki suya batırma. Sadece bunları batır, oraya koy. Şekere batırıp koy. Şekere batırıp koy, dinlensin anneciğim.
Dur, olmadı.
Biraz daha çevirseydin.
Dönmüyor ki yine. Suya atayım mı?
Atma. Diğer tarafa koy.
Neden?
Zaten donuyor. Öbürlerini yap. Muzları yap şimdi.
Peki anne yapayım mı?
Batır anneciğim.
Anne muzları batırayım mı peki?
Hayır, batırma. Bence şekere batır, suya batırmaya gerek yok gibi. Bir öyle deneyelim, bir de öyle deneyelim. Bakalım nasıl olacak. İki tanesini öyle yaptık.
Suya batırdık.
Ama ama.
Tamam, öylece onu koy.
Güzel ya.
Muzlu. <laughs> Muzlu şey oldu bu.
Öyle.
Devam et.
Görünüyor.
Ee,
Çilekli. Loli.
kaptı bir yapıyoruz.
Neyse.
Onu içinden al.
Ben kaptı alım önde. Bakın.
Eh. Anne bunu bir suya batırsın.
Onu batır, tamam.
Yeah. Bak şimdi. <laughs> Elim bile girdi yani suyun içine. Bir tane kadın <laughs> böyle yapıyordu ikide bir. Bence dondu. İyi dondu. Eh, donmadı.
Diğerlerini yap.
<laughs> Bunu da suya batırsam.
Anne benim doğmuyor.
Şeker soğumaya başladı. Acil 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 acil.
Hadi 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 hadi.
Bu niye olmuyor? Niye attık hiç?
Tamam, onu da yap yeter anneciğim.
Anne ben de
Diğerlerini
Su.
verebilir miyim?
tamam, onu da yap artık yeter, öbürlerini yapma. Sonra biraz bekletelim.
Ya.
Beklettikten sonra çekelim tekrar.
Ya.
Sonucuna bakalım.
Ya. Bu dondu, patladı. <laughs> Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Elsa da yaptı.
Tamam. Sonucuna biraz sonra bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz yaptık ama dediğimiz gibi olmadı. Bu yüzden annem birkaç dakika tavada yaptı ve ondan sonra videosunu atacağız ama şimdi tadım kısmına geçiyoruz.
Hadi. Tamam.
Hadi gel.
Hadi.
Elma nasıl olmuş? Olmuş mu?
Ben değil.
Elisa sen de bak bakayım tadına.
Ben yıkan yedim.
Silikon.
Nasıl Asel?
Güzel.
Elisa sen de bak anneciğim. Isır.
Ben yani yıkan yedim.
Görünmüyor.
O şeker anneciğim, silikon değil.
Yıkan yedim ya.
Hadi silikon ye sen de.
En bunun tadı elmas şekere benziyor.
Migi.
Ye bakalım Elisa, ısır. Güzel mi?
Migi.
Asel çilekleri de tadına bak annem.
Tamam. Bak şimdi bekle. <laughs>
Onu bırak kenara.
Ben de bu yaptım bunu ya.
Bu niye böyle?
O senin yaptıkların değil. Sonradan batırdık olmadı.
Çok güzel.
Bunu da deniyorum.
Bunu da deniyorum.
<laughs> Dökülüyor şekerleri. Şekerler. Tamam çek annem. <laughs> Bitir. Tabağın içine koy. Elisa muz, çilek nasıl?
Ece.
Acı mı?
Ay Ece.
İyi pardon tamam yanlış anladım ben seni.
Ay dede dede.
İçine mi yapıştı? <laughs> Asel bir de neyimiz kaldı? Muz. Muza bak bakayım muz olmuş mu?
Anne dediğinden dikkat onu.
Seç birini. Tamam çıkartacağım şimdi. Eriyecek o şimdi şeker o. Isır Asel.
Bakın.
Hadi. Ben bunu kullanıyorum ben de. Dönün de yediğine bakacağım anne.
Güzel mi?
Bunu yiyeceğim, yeni yiyeceğim.
Yapabilmiş miyiz Asel?
Anne şimdi ben bunu yiyeceğim.
Tamam o zaman hadi vedalaşalım artık.
Görüşürüz.
Yedi.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olun, abone olun.
<laughs> Bye bye.
<laughs>
Bye bye. Bye bye.
Bye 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 bye.